Artık lider Amed. Onları da tebrik ediyorum. Niye kızıyorsunuz onları tebrik ettiğim zaman? Niçin kızıyorsunuz? Tebrik ediyorum arkadaş. Adam ikinci yarıda onda bir tane maç kaybetmeden iki beraberlikle adam aslanlar gibi yürüdü gitti. E biz yapamadık. Bu bizim hatamız. Benim onları tebrik etmemde bir yanlışlık yok. Amedspor Diyarbakır'dan bir uçakla yüz yetmiş kişi, yüz otuz kişi falan geldi. Hepsi iş adamı, hepsi S T K başkanı. Arasında bir tane de milletvekili var. Şimdi bu adamlara nasıl hayranlık duyup takdir etmem arkadaş ya. Takdir ediyorum. Saygı duyuyorum. Bizim bir tane deplasmanımıza, bir deplasmanımıza kim geldi ya? Bana bir isim verin. Ya nerede benim protokolüm? Ya bana hesap soracağınıza sorun, protokolde eksik olanlara sorun hesabı. Gelmeyenlere sorun hesabı. Yani sahip çıkmayanlara sorun. Kendinize sorun hesabı. Kastamonu kendinize sorun.